Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok zarif, çok narin bir model gösteriyorum. Şu şekilde. Ters taraftan görünüşü böyle. Yüzden görünüşü şekil. Çok kolay arkadaşlar. Hemen yapımına geçiyorum. Şimdi 4 tane zürafayı boş gidiyorum arkadaşlar. 4 zürafa boş gidiliyor. Arkadaşlar modelim çok güzel. Çeyizlik yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Sonra geri dönüyorum. Buraya 5 tane kirpik koyacağım. Aynı boyutta olmasına dikkat ediyorum. Tutuyorum. Tutarak aynı boyutta yapabilirsiniz. Tutmazsanız aynı boyutta olmaz arkadaşlar. Şu şekilde tutarak koyuyorum. Çiçekli yazmalarda da çok güzel görünüyor. Düz yazmalarda da çok güzel görünüyor. Renk renk yazmalarda yaptırabilirsiniz ya da yapabilirsiniz. 5 tane buraya kirpik koyuyorum. Şu şekil 5 tane koydum. Şimdi dediğim gibi 4 tane de boş zürafa gidiyorum. Siz isterseniz arasını daha fazla açabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Ben arasını 3 tane zürafa koyarak yaptım. Dördüncü de çiçeği koydum. Daha aralıklı yapabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi 4 taneye gelince geriye dönüyorum. Buraya 5 tane kirpik koyuyorum. Şimdi gelelim çiçeğine. Hangisindeyim? Gül kurusu rengindeyim. Hemen bu 5'in ortasındaki kirpiğe bağlıyorum. Buraya 3 tane küçük kirpik yapıyorum. 3 tane küçük kirpik. Gördüğünüz gibi. Çok kolay ve çok güzel.
Bu modeli beğenmeyen yok arkadaşlar. Çıtır çıtır olduğu için. Renklerini ben sarı, yeşil, krem bir de gül kurusu olarak koydum. Üçünü bir araya toplayıp bağlıyorum. Ve bu şekilde bir tomurcuk çıkıyor. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.